Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D yılbaşı güncellemesine hazırlık yapacağız. Aracımızı belirleyeceğiz, evimizi yapacağız, kostümümüzü hazırlayacağız ve onun dışında biraz da kasılacağız. E o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk öncelikle hemen bir kıyafetimizi yapalım. Ee, ama ilk önce bir avatarımızı sıfırlayalım. Evet, şöyle hemen. İlk öncelikle saçımı takınacağım. Ama eğer bulabilirsem. Heh, buldum. Tamam. Şimdi de e, yüzümü takayım. Heh, tamam, bunu da buldum. Diğerlerine sonra bakacağım. Yüzü de belki değiştirebiliriz duruma göre. Şimdi buralardan bakabileceğimiz bir şey yok. Ha, burada yılbaşı setimiz falan varsa onlardan da yararlanabiliriz biraz. Bakalım. <clears throat> Sanırsam ha, şu ikisi var, evet. Onları da kullanacağım tabii ki. İlk önce e, yoldaş seçeceğiz. Ben yoldaş olarak bence şunu kullanayım. Şu da güzel ama ne bileyim çok büyük gözüküyor böyle. Bunlar da yılbaşına uygun değil hani. Evet, bu olsun. Yürüyüşümüzde bu yapalım her zamanki gibi. Saçımız zaten tamam. <clears throat> Şimdi üste geldik. Ee, bizim güzel bir şey seçmemiz lazım. Kombin yapabilecek şimdi. Bir bakalım ilk önce. Ne olabilir? Belki bu olabilir. Ama bu da pek iyi gözükmüyor yani. Kombinlenebilir mi bilmiyorum. Bu da olabilir. Bir de altta iki tane vardı. Aynen bunlar. Bunlar da çok güzel. Hem de bunda tam uydu ama. Yani bir altlara da bakalım, ona göre karar veririz. Şimdi altlarda ıı, uyacak bir şey var mı? Bir bakalım hemen. Bu olabilir aslında. Gayet uygun. <clears throat> Onun dışında ne var? Hemen bir bakalım. Şu ikisi var onun dışında. Şu ve şu. Zaten bunda bu takım. Bu da aynı şekilde ama bunun diğer bir şeyi var. Bence bu olabilir ama e, bir de şununla şu öncekini e, bir takalım. Ona göre belirleyelim. Aynen bunlar. Yani pek iyi gözükmedi. Önceki daha iyiydi gibi. Evet, önceki daha iyi. O zaman bunu takıyorum, altına da onu takıyorum. Ama eğer bulabilirsem. Çok fazla kıyafetim olduğu için bazen kıyafetleri bulamıyorum. Heh, tamam, buldum. Şimdi ıı, kafamıza takacak bir şey bulmamız lazım. Daha doğrusu takacaksak. <clears throat> Belki bu olabilir ama daha iyileri vardır diye düşünüyorum. Bu kesinlikle olmaz, zaten saçı kapatıyor. Bunlar asla değil. Hayır.
Belki boynuzlar olabilir ama yani bilemedim. Bu arada şu da açılmış, hemen alalım. Tamam. Bu arada biraz hastayım. Ee, sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Şimdi bu da olabilir. Evet, bu çok güzel ama yani uygun değil gibi ya. Bu zaten duvak, ne işime yarayacak bilmiyorum. Bence şu boynuz iyi. Tamam. <clears throat> Şimdi kulaklıklardan ben bunu düşünüyordum ama bir diğerlerine de bakalım. Mesela bu olabilir. Bu da olabilir ama yok ya. Kötü duruyor. Onun dışında bu var, bu var, bu var. Temaya uygun bir şey bulabilirsek çok güzel olur. Ama sanırsam yok. Ha, şu var bir. Ama elmasım yetmiyor gördüğünüz gibi. O yüzden alamıyorum şu anlık. Bunu da takabiliriz. Başka beyaz bir şey varsa beyaz takalım. Küpem olmaz. Aynen, şu an en iyisi bu. Ya da direkt hiç kulaklık takmayacağız. En iyisi biz kulaklık takmayalım. Sonra bakarız eğer değişirse. Şimdi eldiven tabii ki takacağım ben. Eldiven sevdalısıyım. Her zaman eldiven takmayı severim. Aslında bu olabilir ama rengi yakışmıyor. Bu da var. Ama bunun şuraları biraz kötü duruyor. Aha, şu, bence şu çok iyi. Hem uyuyor, sadece biraz renk farkı var. Hem de biraz temaya uygun. Tamam, bunu alalım. Onun dışında ıı, bu da süt şeyi ama bunu kullanmayacağım şimdilik. Iı, bir bakalım. Bu var. Bu olmaz. Bu da bunun setinden ama ya çok kötü gözüküyor bence. Bunun burunları falan. O yüzden onu tercih etmeyeceğim. Şuradan var mı alabileceğimiz? Bu güzel ama ıı, elmasım yetiyor mu? Yetiyor, yetiyor. Bunu bir düşünelim. Bir bakalım. Şimdi birinci seçenekte bu var. Ee, ikincide de ne vardı? Bir bulabilirsem. Bu vardı. Aynen. Bu veya bu vardı. Bu da çok iyi gözüküyor ama bilemedim ya. Zaten yok. Bir de öncekine bakalım. Ee, şu. Bence bu iyi ya. Ama şu anda elmas harcamak istemiyorum, o yüzden şunu kullanacağım. Evet, geçelim. Şimdi de gözlüklere geldik. Ee, gözlüğüm zaten pek fazla yok. Ama bir bakalım gene de.
Benim normal gözlüğümü kullanabiliriz. O nerede? Bir de görebilsem, heh, buradaymış. Bu da güzel duruyor ama bunun bir renk seçeneği vardı. Az önce tıklamıştım ama nerede? Çok körüm ya. Heh, burada. İkisi de güzel ama bence bu ya. O biraz garip duruyor. Morluk falan var böyle. Benlik değil o. Maske takmayacağım zaten. Maske yüzün görünmesini engelliyor. Kötü oluyor. Şimdi de çantaya geldik. Bu da bunun setinden ama zaten hep belirtiyorum. Bu burnu kötü duruyor ama belki bunu kullanabiliriz. Bu güzel duruyor. Onun dışında bunun geyiği var. Bu da güzel bayağı. Ben bunu seviyorum. Bu var, bu var. Bu bence hiç olmaz beyaz ama ıı, başka bakıyorum ama yok gibi sanki. Hmm. Bu iyi ya. Tamam, bu dursun. Şimdi zaten her şeyi belirledik. Bir kulaklığa bakacaktık sonra. Şu anki kombinimiz böyle. Ee, bakalım bir. Arkaya belki geyik takarsak olabilir. O neredeydi? Ha, buradaydı. Yani daha çok kardan adam olsa daha iyi olur ya. Aynen. Ee, bunun buzlusu falan bende yok. Buzlusu olsa onu takardım ama yok. Kulaklık takmayacağım maalesef. O zaman kombinimizi tamamladık sayılır. Bakalım bir. Evet, kombinimiz güzel. Şimdi evimizi düzenleyeceğiz. Şöyle bir ev çıkaracağız. Bu evi düzenleyeceğim. Pek eşyam yok. Ee, temaya uymaya çalışacağım. Farklı eşyalar alacağım. Zaten paramız da bayağı var. Bayağı değil de var yani. İlk önce şunları bir silelim. Var mı çok önemli bir şey? Sanırsam yok. Aynen. Hepsini temizleyebiliriz. Nereden temizleniyordu? Buradan. Tamam. Şimdi bir düşünelim, ona göre bakalım. Ee, bilemedim ya. Bence bir en alt kattan başlayalım. Bir dakika. Aynen, buradan bir başlayalım. Şimdi ıı, şuraya oturma alanı yapmak istiyorum. Bunlardan koyacağım. Şöyle yapıştıralım şuraya. Zaten fiyatı da maşallah var. Sonrasında ıı, bunun yanına şunu koymak istiyorum. Bayağı güzel duruyor. Aynen öyle. Güzel duruyor. Şunu bir koyalım ama yerleştiremedim.
Şöyle iyi gibi. Aynen. Tamam. Şimdi puflara bakacağım. Puflarda koyabileceğim bir şey var mı diye. <clears throat> Aslında pek bir şey yok. Tamam. Bir de halı bakalım şu ortaya. Bu olabilir sanki, evet. Biraz yılbaşına uyuyor hava durumundan dolayı. Tamam, bunu koyalım. Onun dışında bir de şu vardı ama yok, bu olmaz. Burada süt kutusu var. Süt kutusunu da koyalım. Öyle evi de çok fazla düzenlemeyeceğim videoyu uzatmamak için. Belki hızlandırırım düzenlerken. Bakarız. Bir de şuraya bir e, ne koyalım? Koyacak bir şey bulamadım. Aslında şu iyi gibi ya. Aynen. Temaya uymuyor ama yapacak bir şey yok. Fakiriz. Tamam, bir girip bakalım şuraya. Aynen, güzel. Şimdi ben bundan sonraki bölümü hızlandıracağım. Siz de hızlandırarak bakacaksınız. Sonrasında hepsini gezeceğiz ve araç belirleyeceğiz. O zaman ben hızlandırmaya başlıyorum. Evet, şu anda evi bitirmiş bulunmaktayım. Tüm hepsini yapacak halim yoktu tabii ki. Yani videoyu çok uzatmamak için böyle küçük bir tasarım yaptım. Son dokunuşları da sizlerle yapmak istiyorum. Hemen şuradan girelim. Ee, zeminimizi zaten ayarladık. Bir de şuranın zeminini ayarlayacağız. Hemen seçelim. Şuradan ee, bu muydu? Evet, buydu. Ee, şu, evet. Burayı da boyayalım, sonra duvarları yapıp bitirelim. Duvarlarda da hangisini kullanalım? Bence şu iyi. Aynen, bu iyi. Alt kata inelim, yapıştıralım. Alt kata inelim, yapıştıralım. Tamamdır. Oldu. <clears throat> Şimdi bence ev güzel oldu. Ben gayet beğendim. Zaten e, bayağı küçük oldu ama olsun. Ya, pek düzenlemek istemedim. Videoyu uzatmak istemedim. Burada televizyon var. Burada da oturma alanı var. Burada da süt kutumuz var. Onun dışında burası da mutfak. Zaten belli oluyor. Buranın düzenini biraz kötü yapmış olabilirim. Yani çok uğraşmadım zaten. Burada şey var. Zaten bu koltuk her yeri kaplıyor. Burada e, oyun konsolu gibi bir şey var. Buradan e, sandviç alınıyor. Burger alınıyor. Onun dışında burada da e, buzdolabı var. Çay alınıyor içinden de. Onun dışında buralarda zaten normal yerler. Bu da pamuk şeker zaten. Onun dışında başka bir şey yok. Bir de girişe çıkalım. Ih, nasıl çıkacağız ya?
Neyse tamam, bekleyin. Ee, şunu hemen çıkaralım bakalım. Evet, girişte böyle. Ee, buradan girince burası karşılıyor. Buradan buraya atlayıp aşağıya iniyorsunuz. Ben şimdi inmeyeceğim. Geri helikopterle çıkmak istemiyorum. Bir de son olarak evimizin dışını yapacağız. Ben onu yapmayı unuttum. Tamam, şöyle gidelim hemen. Şuradan bakalım hepsine. En uygun olabilecek şey bulalım ve koyalım. Hmm. Bir yılbaşı evi olduğu için zaten böyle yılbaşı ile alakalı bir şey koymamız lazım. Post olarak şunu koyalım. Tamam, ayarlandı. Bitki olarak da ıı, bence şu iyidir. Aynen öyle. Sonrasında bir tek ıı, harici eşyalar kaldı şunlar. Şimdi ıı, buradan hamal seçsek olmaz. Onun dışında ıı, şu olabilir belki. Bir dakika. Şu olabilir. Evet, bunu koyalım. Bir de dış tasarım kaldı. Buraya da şunu koyalım. Şöyle bir bakalım. Ee, tamam ya, oldu sayılır bence. Tamam, oldu. Güzel oldu bence. Evimizin dış tasarımını da tamamladık. Bayağı güzel oldu. Burada da zaten bir zıplama alanı var. Burada da ağaç. Ama ağaç uçuyor mu? Yok, uçmuyormuş. Ben körmüşüm galiba. Neyse, şimdi de aracımızı belirleyeceğiz. Sonrasında videoyu bitireceğiz. Şuradan hemen araçlardan bakalım. Hmm, şu gözüme takıldı. Bunu kullanabiliriz. Bu var, bu var. Hmm. Aslında şu da güzel. Ama yılbaşına ıı, öncelikli olarak en çok yakışan bence şu. Karlı yollarda bu çok çok iyi gider. Zaten bu da sanırsam bedava verilmişti. Evet, bedava verilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bence bunu da kullanabiliriz. Evet, son görünüm olarak böyle oldu. Başka unuttuğum bir şey var mı? Ha, bir de pet seçelim. Petimizi giydirelim. Pet olarak da ıı, bir bakalım. Bence pet olarak da şu ıı, su tavşanını kullanabiliriz. Bu sene. Hemen giydirelim. Gözlüklerde bu, bunlar var. Bu var sonra.
Bunun gibi bir şey takmamız lazım ya. Aynen, bu iyi gibi. Bir son bir kulaklığa bakacağım. Başka bir şey varsa onu takacağım daha iyi. Yok, bunlar zaten buna uymuyor. Ee, bence bu iyi. Şimdi ikinci petimi seçelim. Burada e, zaten pek bir şey yok. Aynen. Ee, şunlara da bir bakalım. Burada da bir şey yok. Bir de buraya bakalım. Karibu falan olabilirdi ama rengi iyi değil. Evet, herhalde hiç rengi iyiyim yok. Olsa kullanacaktım ama yok şu an. Evet. Görünüşe bakılacak olursa yok. Zaten petimizi de seçtik, tamam. Şu yeti falan var ama onun ismi de kirli olduğu için maalesef onları kullanamayacağım. Ya kirli dediğim de değiştirilemez olduğu için. Bunun adına da Snowy koyacağım. Evet. Böyle iyi gibi. Tamam. Bir de aracımızı çıkartalım, öyle videoyu bitirelim. Aynen. Bence video çok güzel oldu. Uzun süreden sonra çektiğim e, bir videoydu. Evimizi yaptık. Sonrasında kombinimizi belirledik. Petimizi giydirip belirledik. Sonrasında da aracımızı seçtik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda hoşça kal.